Merhaba arkadaşlar, sevgili takipçilerim, sevgili gönül dostlarım. Evet, tekrar bir videonla, videoyla beraberiz. Evet, size ben bu kitabımdan bir tane metin okumak istiyorum. Ondan önce bir e, tarot kartı çekeyim bakalım. Ne diyecek e, sevgili kolektifin? Yarın ola hayrola. Oo, yıldız kartı. Bakın çok güzel bir yıldız kartı çıktı. Yarın ola hayrola kitabından merak edenler Nebi Yıldız'ın. Bakalım yarın ola hayrola bu yıldız bize ne demek istiyor? Evet. Evet, bakın ne diyor. Mutlu olmak istiyor musun? Çünkü bu şansı da mutluluğu da anlatıyor. Mutlu olmak istiyor musun? O zaman zaaflarını kimseye gösterme. Bir şeyi ne kadar çok istersen iste ama kimseye çok istediğini belli etme. Çünkü zaaflarını gösterdiğin ya da belli ettiğin herkes ama istisnasız herkes bunları sana karşı koz olarak kullanacaktır. Kimseye bu fırsatı verme. Seni her, bu, her buyur edenin kapısını çalma. Her önüne gelene kapılarını açma. Güvendiğin ve inandığın kapıları çalmaktan korkma. Ama açılmayan kapılarda, kapılarda da ısrarcı olma. Çünkü açılması için ısrar ettiğin her kapı bir gün muhakkak yüzüne kapanacaktır. Unutma. Mutlu olmak istiyorsan seni kaybetme korkusu olmayan insanları hayatından uzaklaştır. Çünkü seni kaybetme korkusu olmayan bir insan seni mutlu etmek için çaba göstermez. Seni ve hayatını önemsemediği için istek, e, isteklerinle ve seni neyin mutlu edeceği ile pek ilgilenmez. Mutlu olmak istiyorsan öyle bir sınır çiz ki kendine yalnızca seni gerçekten sevecek ve mutlu edebilecek insanlar içeri girebilsinler. Ve sen de içeri girdiğin kapıları ardına kadar açık bırak ki içeridekiler istediğin an dönüp gidebileceğini görsünler. Mutlu olmak istiyorsan sana nefsiyle gelen geleni değil, her şeyiyle gelebileni sev. Senden menfaat bekleyeni değil, seni tertemiz sevebileni sev. Seni yarı yolda bırakıp kaçanı değil, senin seninle ölümüne bile yürüyebilecek insanları sev.
Mutlu olmak istiyorsan acele hareket etme. Çabuk kararlar verme. Kimseden bir şeyler bekleme. Yalnızca Allah'a güven ve Allah'tan kendin için en hayırlı olanı iste. Unutma, mutluluk nazlıdır, yavaş yürür. Eğer oturduğun yerden hiçbir şey yapmadan sana gelmesini beklersen, çok uzun bir süre mutsuz yaşamak zorunda kalabilirsin. Ya da acele hareket edip yanlış hamleler veya içine, içini görmediğin tercihlerle ona doğru iler, iler, ilersen, ilerlersen mutluluğa ulaştığını zannedip açı, acılar içerisinde kalabilirsin. Şurayı bir daha okuyayım. Ya da acele edip şey ya da acele hareket edip yanlış hamlelere veya içini görmediğin tercihlerle ona doğru ilerse, ilerlersen mutluluğa ulaştığını zannedip acılar içerisinde kalabilirsin. Ancak doğru zaman, doğru zamanda, doğru yolda, doğru tercihlerle kararlı bir şekilde ilerleyebilirsen işte o zaman mutluluğa, mutluluğa da çabucak kavuşabilirsin. Mutluluk doğruyu sever, aceleyi değil. Bu yüzden acele edip yanlış kararlar vermek yerine daha sakin ve olgun düşünüp kendin, kendin için en doğru olanı bulmalısın. Unutma, her zaman için doğrular seni mutluluğa, yanlışlar ise acı ve pişmanlığa götürecektir. Sen sen ol, mutluluğun için doğru yoldan ayrılma. Mutluluk insanın Rabbinden, Rabbinden razı olması değil mi, midir? Öyleyse mut, mus mutsuzum deyip Allah'ı gücendirme. Yani şurayı bir daha okuyayım. Mutluluk insanın Rabbinden razı olması değil midir? Öyleyse mutsuzum deyip Allah'ı gücendirme diyor. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir e, size metin olsun. Çok güzel bir şeydi. Yani burada diyor ki mutlu ol. Mutluluk e, şans kartı aynı zamanda onu bize söylüyor. Mutlu ol bakalım. Mutlu ol. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Umarım hepinizin hayrına gelsin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.